Teşekkür ederim. Değiller mi? Tansiyonunuzu yükseltir ama. Tansiyonunuzu evet de tansiyon yükseltir. Çok fazla yapmayın.
Engelli ve engelsiz, işlerinde engelsiz olanlar da var, sağlıklı olanlar da var. Bütün sanatçı kardeşlerin adına olacak. Türkiye'de yaklaşık 10 milyon civarında engelli bulunduğu ifade ediliyor. Engellilerin engelli olmayan vatandaşlara göre engelli hakkı dediğimiz hak hem doğal hem yasal haklarıdır bu engelli hakları. Çeşitlidir ve çoktur. Ancak yasalarımızın gerektirdiği biçimde bu haklardan engellilerin tam olarak yararlandığını söylemek maalesef mümkün değil. Çünkü bizler biliyoruz ki bazı sanat dallarında sağlıklı bireylerden daha sanatı yüksek olan engelliler tanıyoruz. Buna çok rastlıyoruz. Yani eğer o sağlıklı olsaydı belki bu kadar sanat seviyesi yüksek olmayacaktı.
Sadece 3 Aralık gününü bir güne sığdırmak istemiyoruz. Yılın 365 gününde bu kardeşlerimizin farkındalığını bilerek ve onların yanında olduğumuzu hissettirerek yaşatmaya çalışıyoruz. Tüm engelli kardeşlerimizin aileleriyle birlikte hep beraber mutlu, sağlıklı günler geçirmesini diliyor.
Tüm engelli dostlarına, engelli ailelerine Türkiye'mde, güzel Türkiye'mde ve dünyada engelsiz bir yaşam diliyorum. Engelsiz yaşam olsun diye hepimiz mücadele ve katkı, dayanışma içerisindeyiz. Daha güzel günler dileğiyle iyi eğlenceler diliyorum.
Ve burada bizlere, siyaset kurumuna, idarelere, devlete de düşen en önemli görevin engelli kardeşlerimizin bütün yaşamlarını, eğitimden kültüre, sanattan kent yaşamına kadar zaruri olan bütün hareketli alanları onlar için dizayn etme yükümlülüğünün devlet kurumlarında olduğunu bir kez daha buradan ifade ediyorum. Bizler tabii ki üzerimize düşen bütün sorumlulukları, yükümlülükleri eksiksiz yerine getirdiğimiz iddiasında değiliz. Ancak elimizden gelen gayreti her alanda sürdürmeye çalışıyoruz. Yakın bir zamanda yine kendisi engelli olan bir milletvekili arkadaşımızın ısrarı ve teklifiyle Millet Meclisimizden engelli kardeşlerimizin aynı zamanda hakimlik ve savcılık yapabilmelerine imkan tanıyan yargı paketimizin de bir parçası olan düzenleme yasalaştı. Ben bu düzenlemenin de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Yazısıydı. Ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş, tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydı. Yanardı da sevenler olmasaydı, yanardı da sevenler olmasaydı, nar tanesi. Güzellerin içinde de sevdik biz hep beraber. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler, amanın oynasın.
İçimdeki bu yaraya bulunmaz derman. Alnımızın yazısıymış bu kötü zaman.
Dünya üzerinde yaklaşık 8 milyar insan var ve bunların %35'i engelli. Biz eğer istersek bir iktidarı <laughs> çökertip <laughs> yerine başka bir iktidar getirebiliriz. <laughs> Yani aslında o kadar güçlüyüz ki fakat hiçbirimiz bunun farkında değiliz. Kendi kendime demiştim ki bir şeyleri belki tersine çevirebilirim ama inanın yaşam çizgimde, yaşam yolumda ilerlerken şunu fark ettim. Umarım bunu benden sonra birisi gelip bayrağı benden devralıp bunu gerçekleştirir. Ne yazık ki bizim coğrafyamızda, bizim toplumumuzda biz engelli kardeşlerimizi geri planda tutmayı seviyoruz. Onlar arkada olsunlar, biz onlara yardım edelim ve o yardımlarla onları bir yerlere taşıyalım duygusundayız.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.